Mutlu akşamlar. İlk zirve, Zirvedekiler programında sizlerle karşı karşıyayız. Bugün konuğumuz çok değerli bir isim. Kişisel gelişim uzmanı, Hayata Yeniden Başla kitabının yazarı Nazlı Baç konuğumuz. Nazlı Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bizler de iyiyiz. E, tabii e, daha önceki programlarımızda da sizinle özellikle yazarlığa başlama, çalışmalarınızla ilgili bilgiler almıştık. Ama tabii zirvedekiler, zirveye giden yolda da e, o basamaklar son derece önemli. Bu anlamda e, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Nazlı Baç kendini nasıl ifade eder?
Tabii. Aslında insanlara mutluluğu, mutlu olmayı, anda kalmayı, hayatın hiç de o kadar zor olmadığını, zorluklarla baş ettikçe ama kolaylıkla ve çabasızca istediğin o kişiye ulaşmanın, yani kendi o özündeki kişiye ulaşmanın, eee, yolculuğunda aslında yol arkadaşı yapan biriyim. Kendi yolculuğumu yarattıktan sonra ve burada, eee, hayata yeniden başladıktan sonra kendi deneyimlerimi aktararak, eee, o olmak istedikleri kişiye ulaşırken onların yanında olmak müthiş keyif veriyor bana. E, keyifli yolculuklar yapıyoruz. Eee, kendi hedefleri, yaşam yolculuklarında o sahip olmak istediklerine de sahip olmak için harika deneyimler yaşıyoruz. Mucizelerle dolu böyle. Eee, güzel aslında kişinin kendisine ait o güzellikleri yaratabilmesinin formüllerini aslında belki de veriyorum diyebilirim. Eee, gayet de keyifli gidiyor.
Evet. E, tabii kişisel gelişim uzmanı sıfatı e, son dönemde karşımıza çokça çıkan bir ünvan. E, tabii çok boyutu değerlendirilebilir.
Evet.
Siz bu konuya nasıl yaklaşıyorsunuz? Kişisel gelişim uzmanı nasıl olunur? Ya da e, bu sıfatı taşımanın nedenli bir önemli özelliği vardır? Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Tabii. Şimdi, eee, tanıştığınız insanların böyle merhaba, merhaba, on kişinin dokuzu kişisel gelişim uzmanıyım diyor. Üzücü. Bazen bu sözcüğü söylememe gereksinimi hissetmeye başlıyorum ve ciddi rahatsızlık veriyor. Çünkü, ııı, herkesle aynı olmak, eee, hani burada, ııı, yanlış e, ayırıyor gibi e, anlaşılmasın ama hakkını ver diye bir şey var Cenk. E, yaptığın işin hakkını vereceksin. Herkes e, gezip eğlenirken eğer ders çalışıyorsan, e, yıllarca kendini bu mesleğe adayarak yaşıyorsan, mesleğine yakışır bir şekilde yaşam şeklini de kurguluyorsan, yaşıyorsan hem maddi hem manevi. E, dolayısıyla herkesten daha ayırıcı bir özelliğe sahip oluyorsun. O yüzden e, iki, ben de eğitim veriyorum. Ben de e, danışman, koç yetiştiriyorum. Fakat iki günlük sertifikalarla e, insanların hayatında değişim ve dönüşüm yapma cesaretinde olup e, cahilce maalesef e, yaklaşımlarda bulunan insanlar var. E, dolayısıyla ben kendi öğrencilerimi bu konuda uyarmakla birlikte durduruyorum. E, çünkü bir deneyim, bir staj dönemi ve onun sonrasında e, küçük küçük yeniden başlayanları yaratmak gerekiyor. E, sonra e, bu mesela kişisel gelişimci olduğu zaman egolarını, gerçek dünyadaki benliğini de aslında bırakman lazım. E, maalesef haddini bilmeyen, e, dediğim gibi yeni yetişmiş ya da yıllarca bu mesleği yapıyormuş gibi görünüp sadece maddi kaygılarından dolayı maddi bir destekmiş gibi bu işi iş olarak gören insanlar ne yazık ki e, insanların e, umutlarıyla, yaşamlarıyla, psikolojileriyle e, oynuyorlar. Çok dikkat etmek lazım. Kimden danışmanlık aldığına çok dikkat etmek lazım. E, aldığın kişinin e, bu mesleğe olan saygısı e, kendi yaşam şeklinden de ortaya çıkar. Dolayısıyla nasıl yaşıyor? Kim acaba bu kişi? Geçmişi nasıl? Şimdiki başarıları neler? Bunlara bakarak bence yardım almalılar. Yoksa e, umut bağlayıp e, süslü cümlelerle insanların ciddi paralarını e, gasp ederek bence sana yeni bir yaşam kuracağım, sana şöyle yapacağım, sen bak artık böyle olacaksın deyip psikolojilerini gerçekten teslim ettikleri insanlara dikkat etmeleri gerekiyor. E, bu mesleği yaklaşık yedi yıldır yapıyorum ve bununla ilgili e, birçok e, yurt içi ve yurt dışından eğitimler almakla birlikte her geçen gün kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Yaşam şeklim ortada zaten, neler yaptığım da ortada. Dolayısıyla burada hani böyle egosal bir şeyleri konuşmak yerine saf olan o en temeldeki ben insanlara öğrendiklerimi e, bu yolculuk esnasında deneyimlendirerek onlara arkadaşlık yapıyorum. E, dolayısıyla insanların burada biraz uyanmaları lazım. Son dönemde spiritüellik ve bu tarz kişisel gelişim alanında e, dediğim gibi çok fazla bir rağbet olmakla birlikte, eee, böyle dışarıda işte dediğimiz gibi on kişiden dokuzu bu mesleği yapıyorum deyip soyunuyor. Aman dikkat edin. Eee, bana çok şikayetle gelen danışanlarım da var. O, o kadına gittim böyle yaptı, bu adama gittim böyle yaptı falan deyip. Eee, ya bunları bilmiyorum, şikayet etmek lazım. Bilmiyorum yani. Ama bunun mesleki yeterliliği var. Mesleki yeterlilik arkamda gördüklerinizden bir tanesi mesela. Bu da çok önemli. O, ııı, Türkiye'de mesela şu anda örnek veriyorum beş yüz kişi varsa o beş yüz kişinin içinde şu belgeye sahip olan belki yüz kişi var. Çok minimal bir örnek.
Evet.
Dolayısıyla onlardan biri olduğunu görmek, işte dediğim gibi background'u falan bunlar çok önemli. O yüzden dikkat etmek lazım.
Evet. Altını çizdiğiniz hususlar gerçekten de son derece önemli. Ee, gelişim, bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Tabii e, kitabınız da, kitabınızın ismiyle biraz onun üzerine konuşmak istiyorum. Hayata Yeniden Başla. E, gerçekten e, herhalde e, duyunca insan böyle bir hani bir ilgi duyduğu bir kelime.
Hı hı.
E, hayata yeniden başlamak mümkün mü?
Hı hı.
Ya da hayata yeniden başlanın mottosu nedir? E, hangi felsefeyle bu ifadeyi kullanıyorsunuz?
Hı hı.
Nazlı Baç'ın hayata yeniden başlasını biraz anlatır mısınız bize?
Tabii. Hayata yeniden başla derken bunun günü, saati, vakti yok. Hayata her an yeniden başlanır. Aslında her uyuduğumuz ve uyandığımız gün bizim için o yeni gün, hayata başladığımız ilk gün. Eee, çünkü geride kendini bıraktığında, dünde bıraktığında bugün başka bir şey yaşıyor olursan o zaman da yeniden başlarsın. Bazen hayatlarımızda, eee, bizim kontrolümüzün dışında gelişen birçok şey olmuş olabilir. Bunu ben de yaşadım. altı yıl boyunca istemediğim, eee, maruz kaldığım, maalesef kötü şeylere maruz kaldığım bir, eee, hayatım vardı, bir sürecim vardı. Eee, orada anladım ki seçimmiş hayat. Eğer kabullenip o seçimi yapmaya devam edersen o hayatta kalırsın ama yeni bir seçim yaparsan hayata yeniden başlarsın. Ve ben bir gece o seçimi yaptıktan sonra kendi adıma hayata yeniden başlamayı seçtikten sonra tek tek kendimin geliştirmem gereken yönlerimi, düşüncelerimi, duygularımı, davranışlarımı, hayatımın şeklini, eee, böyle bir neler yapabilirim diye düşündüğümde dedim ki yeniden başlayabilirsin. Önce eski hayatımda yaşadıklarımı kabul ederek başladım. Geride bıraktım, onlara el salladım ve o gün ve o günden sonraki bugüne kadar olan tam on altı yıldır her gün hayata yeniden başlıyorum aslında.
Olanı olduğu gibi kabul etmek, geçmişi affetmek, her türlü şeye şükretmek ve olumlu düşünceler, olumlu sözcükler ve olumlu duygularla olumlu bir davranışa girdiğinde zaten her an hayata yeniden başlıyorsun. Dolayısıyla harekete geçmek de çok önemli. Yani ben hayata yeniden başlamak istiyorum diyor mesela. Ama bir bakıyor, kesin diyor yarın erken kalkacağım, daha çok kitap okuyacağım, daha sosyalleşeceğim, kendimi zenginleştireceğim, işte saçımı başımı yapacağım, kendime daha iyi bakacağım, zayıflayacağım, daha işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bir bakıyorsun yarın yine aynı şeyleri yapmaya başlıyor. Bir bakıyorsun diğer günde. E, ne oldu? Ya da ilk gün yapıyor sonra vazgeçiyor. İşte hayata yeniden başlarken hiç vazgeçmeden neden başladığını kendine her gün hatırlatarak sıfırdan başlayacaksın ve istikrarla. Eee, en önemli şey zaten süreklilik ve istikrar. Yapmak istediğin şey için, eee, süreklilik ve istikrarla devam edersen o şeyde zaten başarılı olursun. Bu.
Evet, gerçekten çok önemli, çok değerli. Tabii siz e, bu anlamda çok seminer, motivasyon seminerleri, etkinlikler, çalışmalar yapıyorsunuz son dönemde.
Evet.
Tabii pandemi sonrası e, yeni bir dönem, e, bir anlamda hayatta farklı bir bakış dönemi. Tüm bunları bir arada değerlendirdiğiniz zaman son zamanlarda nelere daha çok rastlıyorsunuz? Sizce günümüzün böyle o kişisel gelişimle ilgili dokunması gereken sinir uçları neler? Neleri ön plana çıkar?
Hı hı.
Neler söylersiniz?
Hı hı. Şöyle, şimdi insanlar pandemiden sonra bir kendilerine döndüler, bir kendilerinin farkına vardılar. Hayatın aslında işte gezmek, yemek, içmek, giyinmek olmadığını, aslında huzurun kendi içinde olduğunu, çok fazla insanla mutlu değil, daha az insanla ya da kendinle ya da çekirdek ailenle ne kadar mutlu olduğunu algıladı insanlar ve sonrasında bu içsel, eee, dönüşüm kişinin kendisiyle baş başa kalmasını sağladı. Aslında çok avantajlı bir süreç yaşadık bence bu iki yıllık süreçte ve sonrasında insanlar ya ben parayla ya da işte eşyayla ya da daha iyi yaşamakla değil, böyle bir huzurda olmakla mutlu olabiliyormuşumu gördüler ve sonra rağbet başladı. Eee, benim ve benim gibi, eee, bu alanda çalışan insanlarla birlikte yol arkadaşlığı yapmaya başladı insanlar. En çok bende, eee, oluşan, yani gelen vakalar şöyle söyleyeyim. Diyor ki mesela, eee, kendimi değiştirmek istiyorum. Yani sabah uyanışımdan gece yatana kadar hayatımda oluşan her şeye karşı davranışlarımı, sözcüklerimi, duygularımı değiştirip böyle sizin gibi enerjik, hep keyifli, eee, yaşamak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım deyip gelenler var. Bolluk bereket kaygısı olup otuz gün sonra ödevlerimi nasıl yapacağım kaygısından dolayı Kendinde ciddi sıkışmalar yaratan ve, eee, günü anı yaşayamayıp sürekli ay ne olacak, kiramı nasıl ödeyeceğim, ay böyle mi olacak, ya beni işten çıkartırlarsa gibi korku, kaygı ve anksiyete, eee, sıkıntısıyla gelen, eee, çok kişi oluyor. Özellikle ikili ilişkilerde başarısız sonuçlandırılmış ama o sonucu kabul etmeyen, yani terk edilmiş özellikle kadınlar, aldatılmış kadınlar, şiddete maruz kalmış kadınlar genelde ikili ilişkilerde, eee, bu vakalar çok geliyor bana. Ve orada kadının erkeği kabullenemeyişi, beni nasıl terk eder, beni nasıl bırakır gibi serzenişlerine cevap buluyoruz. Aynı zamanda kendini çok değersiz, e, hak etmediği şeyleri yaşayıp gerçekten, e, kendini böyle hani, ımm, çok dibe çökertmiş olan kadınlarla çalışıyoruz. E, en çok olan, e, durumlar bunlar. Bununla birlikte yeni iş planlamaları ya da kendisiyle ilgili yeni bir hayat planlaması yapmak isteyen insanlar da geliyor. Ee, örneğin öğretmen ama artık bu durumdan sıkılmış. Acaba ben başka ne yapabilirim deyip onun kendi yetenekleri, kendi özel belki daha farklı içeride, e, spiritüel anlamda kendini geliştirerek bizler gibi destekçi olmak isteyen insanlar da geliyor gibi.
Evet, bu örnekler gerçekten son derece önemli. E, günümüzde tabii e, baktığımız zaman e, hani e, her yaş grubuyla ilgili farklı gözlemler yapabiliyoruz.
Hı.
Eğitim sektörü mesela e, ilkokul öğrencileriyle ilgili farklı, ortaokul öğrencileriyle ilgili farklı, lise öğrencileriyle farklı.
Hı hı.
E, hep de tabii aileler için çok önemli bir konu. Eğitimde de artık pek çok nokta e, bir, bir anlamda psikolojik bir takım noktalara dayandırılıyor.
Hı hı.
Başarının o anlamda ilerleyebileceği düşünülüyor. Bu anlamda tabii eğitim öğretim döneminin de biraz daha başındayız. Bu anlamda siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle artık bu yıl artık pandemi de bitti. Çocuklar böyle okullarında, derslerinde başarılı olmakla ilgili onlara neler söylersiniz? Neleri ön plana çıkartırsınız?
Hı hı. Şöyle, eee, bana gelen yine, eee, danışanlarımdan yola çıkarak bu, uuu, soruya cevap vereyim. Başarıyla ilgili aslında çocuğun anne ve babadan gelen başarı duygusunu anlamlandırıyor olma şekli çok değerli. Çocuk kaç yaşında olursa olsun, on yaşında da olabilir, sekiz de olabilir, yirmi yaşında bir yetişkinden, otuz yaşında bir yetişkinden de bahsedebiliriz. Anne ve babadan gelen, sen çok başarılısın, sen her şeyi yaparsın, aslan oğlum, akıllı kızım diye yetiştirilen çocuklarda ve gençlerde ve bireylerde kesinlikle başaramam duygusu oluşmuyor.
Çünkü arkasında, bilinçaltında onu destekleyen ve bilinçli zihninde evet, ailem de bu olayı onayladı ve ben her şeyi başarabilirim duygusuyla yetiştirildiği için sonuç hep başarıyla, e, sonuçlanıyor. Ama anne baba sen bunu yapamazsın, sen başaramazsın, zaten sen hiçbir işe yaramıyorsun, senin kafan çalışmıyor, hadi git ders çalış, sen anca kazanırsın gibi böyle küçük küçük anne ve baba, akrabalar, öğretmenler, arkadaşlar. Eğer ortamlarda birey o şekilde yetiştirildiyse maalesef bir iş adamı da olsa hep başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bir örnek vermek istiyorum size. Ee, ismini vermediğimiz sürece hikayesini tanımlayamadığımız birisi olduğu için bu hikayeyi anlatabilirim rahatlıkla. Ee, bir erkek danışanım yirmi sekiz yaşında kendine bir call center kuruyor. on iki kişilik ve bu call center'ı büyütmeye çalışıyor. Güzel bir e, sektör e, desteğiyle birlikte yazılım sektörü satıyorlar. Sürekli tuhaf bir şekilde başarısızlıklar olmakla birlikte e, çalışanlarında sürekli bir değişim oluyor. sekiz kişiye iniyor falan. Onun amacı da işte yirmi dört kişilik bir call center ve bir plazaya yerleşmek, işinde daha başarılı, bolluk bereket içerisinde daha iyi bir iş adamı olmak. Fakat e, gel, gel gör ki böyle bir durum olamıyor. Birkaç seanstan sonra terapi konuşmalarında e, başarısızlığın anne ve babadan kaynaklı olduğunu şöyle yakaladık. Git bakalım aile öyküne, nasıl bir anne babaydı, neler söylüyorlardı ve sizi nasıl yetiştirmişlerdi dediğinde bana hep kızarlardı ve sen büyüdüğünde hiçbir işe yaramayacaksın, senden hiçbir halt olmaz diyordu. Buna bir örnek verdi. Kurban Bayramı'nda annesi e, bu kişiye torbanın içine etleri doldurarak eline veriyor. Anneciğim diyor, amcana götürüver şu etleri e, diyor. Tamam diyor. O sırada o poşeti tutunca annesi diyor ki oğlum diyor giderken şu çöpleri de çöpe atıver diyor. Şimdi çocuk gidiyor amcasına giderken çöp konteynerına etleri atıyor, amcasına çöpleri götürüyor poşeti. Ayırt edememiş o sırada. Amcası tabii ona verdiğinde sen ne getirdin çöp falan. Eve geliyor. Amcası ayrı onu tabii aşağılıyor, kötü laflar söylüyor. Eve geliyor, annesi ayrı, babası ayrı. Hem şiddet gösteriyorlar hem de çok kötü sözcükler e, söyleyerek başarıyla ilgili, başarısızlıkla ilgili onun kişiliğini zedeleyici, travmatik bir durum yaratıyorlar o kişide ve yirmi sekiz yaşına geldiğinde hala başarıyla ilgili sıkıntı yaşayan birisine dönüşüyor.
Evet.
Dolayısıyla biz Eee, bu burada işte bilinçaltı temizliği, eee, biraz bilinçli zihinde konuşma terapileriyle ve, eee, ona güçlendirme, kendine öz güven vesaire bir sürü çalışma yaparak o kişiyi, eee, yaklaşık dört buçuk beş ay içerisinde bir plazada on sekiz kişilik bir ekiple daha başarılı bir kişiye dönüştürdük mesela.
Evet, tabii anlattığınız hikaye gerçekten çok önemli. Tam da hayatımızın merkezinde olan, belki de birçok farklı noktada buna benzer her gün bir dolu hikaye yaşanıyor.
Evet.
Bu anlamda gerçekten önemli bir örnek.
Tabii. Tabii.
E, tabii e, günümüz koşulları geçmişte mukayese edildiğinde dijitalleşmenin daha geçen gün arttığı bir dönemdeyiz. Bunun, e, böyle bir başlı başına bir dijital çağdayız diyebiliriz.
Hı hı.
E, bu e, özellikle iletişim araçları yaygınlaşması insanları aslında bir yönüyle olarak da
Hı hı.
dijitalleşmeyi kişisel gelişimci olarak nasıl yorumluyorsunuz?
Bu, ııı, asosyalleşmeyi mi?
Evet, hem asosyalleşme anlamında, sosyal medyanın yaygın kullanımının olumlu olumsuz yönleri anlamında nasıl değerlendirirsiniz?
Hı hı. He he. Şimdi sosyal medya bir kere gerçekten çok özendirici, gerçeklik dışı olan şeyleri gerçekmiş gibi lanse eden bir platform. Şimdi otuz gün boyunca sadece bir gün güzel bir restorana gidip, işte, eee, pahalı yemekler yiyip o ortamda görünmek isteyen kişi sanki her gün oradaymış gibi kendini göstererek aslında kendinin çok dışında bir hayat yaşıyorken öyleymiş gibi göstererek kendini orada bir egosal tatmin, bir, işte, farklı gösterme gibi, eee, artık eğilim bu yönde olmaya başladı. Kim nerede yiyor, içiyor, geziyor, giyiyor, hangi markayı giymiş, ay taklit mi giymiş, imitasyon mu yoksa gerçek mi, ay hangi arabaya binmiş, hangi şehre İnsanlar artık gerçekten şaka gibi ama, eee, bilgiyi, gerçek yaşamı, duyguları, her şeyi bir kenara bırakmışlar. Daha sanal ya yaşamayı seçiyorlar ve daha böyle görsel şeylerle, daha geçici duygularla yaşamayı, ııı, ııı seçiyorlar maalesef ki. Dolayısıyla sosyal medya, eee, bazen bilgiyi alabileceğimiz çok güzel bir platform olmakla birlikte bizi yanlışa sürükleyecek olan bir platform aynı zamanda. Bunu şöyle örneklendirebilirim. Ben elli dokuz saniyelik videolar çekiyorum sosyal medyada ve insanlara faydalı olması için. Fakat orada ben konuşurken mesela benim ne söylediğime değil, kirpiğim, kirp, şey, eee, rimelimin markasını ya da işte kulağımın, eee, çok fazla delik olması ya da dişimin birazcık çıkık olmasını falan insanlar konuşuyor, tamam mı?
Orada benim ne söylediğim değil, nasıl göründüğümle ilgileniyor. Ben aslında orada bir bilgi veriyorum, hani. Dolayısıyla insanlardaki ve genel anlamda, yani bir genelleme yapmaktan her zaman kaçınırım ama burada genelleme yapmak zorundayız. Eee, maalesef görsellik ve tamamen böyle, hani, gelip geçici şeylerle ilgilenmeleri, ııı, söz konusu. Dolayısıyla sosyal medyayı bilgi anlamında desteklerken bu anlamda çok desteklemiyorum. Çok fazla vakit harcıyoruz. Ben bir gün yıllar evvel, daha bu işlere böyle soyunmadan önce, eee, üç saat kırk iki dakika bana şey, bir yer bir yere bastım böyle pat diye geldi. üç daki üç saat kırk iki dakikadır Instagram'da olduğumu bana gösterdi ve ben dedim ki hayır, bu nasıl bir şey? Yaklaşık dört saat boyunca nitelikli bir zaman geçireceğime orada abuk sabuk kim nereye gitmiş, ne yapmış, ne giymiş, ne yemiş, ne içmiş, ay o ne paylaşmış falan filan. Sonra dedim ki hayır. Dolayısıyla kendi zaman yönetimimizi maalesef ele geçiren bir mecra ve gençleri gençler özellikle çok fazla, eee, sosyal medyada vakit geçiriyorlar. Ben, eee, restoranlara gittiğimde görüyorum, bakıyorum yan masadakiler, işte, çok keyifli gibi görünen dört insan, bir bakıyorum dördünün elinde telefonlar, birbirlerinin yüzlerine bakmıyorlar. Fiziksel hiçbir, aaa, temas yok, konuş konuşmak yok. Sadece bir taraftan yemek yiyip bir taraftan telefonlarına bakıyorlar. E, o zaman neden karşındaki insanla o anda berabersin? Dolayısıyla ben mesela, hani, genelde yemek yerken aile ailemle beraber hiç, eee, bir şekilde, böyle, hani, televizyon da açık olmaz, işte, ellerde telefon olmaz, telefonlar masalarda durmaz bizde falan. Herkes, böyle, hani, birbirinin gözünün içine bakarak hiç konuşulmasa bile o sessizlikteki huzuru yaşar gibi. Dolayısıyla ailelerin, anne ve babaların özellikle ama onlar da yapıyorlar. Hani, çocuklarına böyle yapma yaptırmasınlar diyorum ama, eee, ne gördüm geçen gün biliyor musunuz? Çok acı verici bir şey, çok. Deniz kenarındayım, yürüyüş yapıyorum. Bir anne kaldırımda oturmuş telefonuyla oynuyor. Kumsalda çocuğu "Anne, anne" bir şeyler söylüyor ve kadın umursamadan sadece telefonuna bakıyor. Oradaki çocuk anne sevgisine muhtaç. Oradaki çocuk annesinden belki bir oyun, bir şey isteyecek. Biş bir şey ve anne dalmış telefonuna ve çocukla ilgilenmiyor ve o güzel ortamın, gökyüzünün, denizin, dalganın, kumun, hiçbir şeyin farkında değil. Çok yazık, çok acı. Bu.
Evet. Gerçekten de teknolojiyle ilgili bu gündemi her geçen gün daha artarak yaşıyoruz. Ee, az önce belirttiğiniz husus önemli. Bazen e, biz de hani dünyasında da buna rastlıyoruz.
Aynen öyle.
Gerçekten bazen bu dijital bağımlılığa kendini kaptıran çocuklardan çok maalesef ebeveynler gibi görünüyor. Ve ciddi düşünülmesi gerekiyor.
Ne yazık.
Evet.
Ne yazık.
E, Yeniden Başla tabii ilk kitaptı. Yeni kitap projeleri var mı?
Eğer önümüzdeki günler için çalışmalarınız anlamında bize de neler söylersiniz?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Eee, sizinle çok ilkler yaşadık yıllar evvel, yani iki üç yıldır.
Evet.
Eee, ilk kez o zaman buradan söyleyeyim size. Eee, yakında, çok yakında ikinci kitabım çıkıyor. Eee, henüz, eee, şöyle söyleyeyim, tasarım aşamasına daha henüz geçmedi. Eee, önümüzdeki hafta perşembe inşallah Allah'ın izniyle teslim edeceğim. İşte editör vesaire diğer detaylar. Eee, sene sonuna yetiştirmeye çalışacağız. Yayın evimle konuşuyoruz. Eğer sene sonunda yetişmezse yeni yıl iki bin yirmi üç çok muhtemel, eee, Ocak, Şubat, Mart, yani o üç ayın içerisinde mutlaka, eee, okurlarımızla, sevenlerle buluşacak. Enteresan, güzel bir kitap olacak. Sürpriz olsun.
Evet, ikinci görmüş olduk.
<chuckles>
Çok önemli, çok güzel. Ne projeleriniz var?
Aynen.
Günlerde planlamalarınızda neler var? Nazlı Baç kısa uzun vadeli hedefler olarak neler söyler?
Aynen. Eee, uzun vadede aslında biliyorsunuz ki hayata yeniden başlamak isteyen ama başlamaya cesareti olmayan kadınlarla çalışmak istiyorum ve, eee, o kadar umut ediyorum ki bana destek olacak Türkiye'de, eee, belki de dünyada insanların desteğiyle de Hayata Yeniden Başla Köyü kurup orada istihdam ve kişisel gelişimini yaratmış kadınların hayata yeniden kazandırılması ile ilgili bir projem var. Eee, Güçlü Kadınlar Projesi. Eee, inşallah bizim sesimizi duyup da bize çok destek olmak isteyen insanların çoğalması için neler mümkün diyelim. Bu uzun vadedeki hayalim. Kısa vadede de zaten tüm hayallerimi hemen hemen her gün gerçekleştirmeye olay, kişi ve durumların yanıma, karşıma gelmesiyle yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışında seminerlerim devam ediyor. Eee, şirketlere ve özel, eee, beni çağıran, eee, kurumlara, e, zaten motivasyon konuşmacılığı ya da danışmanlık eğitimlerim devam ediyor. Bireysel eğitimler devam ediyor. Aynı zamanda, eee, bireysel danışmanlıklar yurt içi ve yurt dışında devam ediyor. Çok tatlı, çok harika bir süreç yaşıyoruz aslında ve, eee, o mucizeleri yaşadıkça her gün herkesin daha iyi hissetmesini, eee, deneyimledikçe inanın ben daha mutlu oluyorum. O yüzden benim hayallerim de bitmez zaten. Her gün yeni bir hayal üretiyorum. <chuckles>
Teşekkür ederim. Sizin de söylediğiniz gibi. Çok teşekkür ediyoruz Nazlı Baç. Hayata yeniden başlayı konuştuk. Kişisel gelişimi konuştuk. Son olarak neler söylemek istersiniz? Hayata yeniden başlamak isteyeceklere, hem kişisel gelişime dair programın son sözleri neler olur sizden?
Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Buna vesile olduğunuz için, daha çok insanın sesimizi duymasını sağladığınız için sonsuz teşekkürler. Bunun daha da çoğalması için neler mümkün?
Her şey mümkün. Eee, yeniden başlamak isteyen, kendini şu anda var olan, eee, hayatında bir kabullenişle artık reddetmek isteyen herkese sesleniyorum. Hiçbir şey için geç değil. Kendini yenilemek istiyorsan kendini dünde bırakıp bugün yeniden başlamayı seçersen o yol seni zaten o mutlu sona ulaştıracak. O yüzden en başta kendine güven, kendine inanmak ve her şeyin ötesinde hayaller kurarak o hayali gerçeklik hâline getirmek için belki biraz zorlanarak ama o, o zorlukları da keyifli hâlde bence daha da kolay hâle getirerek o istediğin sene ulaşmak için, eee, vakit kaybetme. Çünkü hayat çok kısa. Her an her şey bizim için, eee, biz belki, eee, bir sürü şey kurguluyoruz ama bizim için evren başka şeyler de kurguluyor olabilir. O yüzden şimdinin, şu anın kıymetini bilip bir sonra ne olacak, seneye ne olacak, bir saat sonra ne olacak bilmiyoruz. An, şu an. O yüzden herkese anda kalmayı öneriyorum. Geçmişle, gelecekle değil, şimdiyle ilgilen ve kendine iyi bak. <chuckles>
Teşekkür ediyorum. Sizinle program büyük keyifli. Enerjiniz çok güzel. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere diyoruz size.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek
Kendinize çok iyi bakın. Çok sevgiler. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Zirvede bugün de sonuna geldik. Bugün konuğumuz kişisel gelişim uzmanı, Hayata Yeniden Başla kitabının yazarı Nazlı Baç'tı. Bir başka Zirvedekiler programında ilk, İlk Zirve T V'de görüşmek üzere diyoruz. Mutlu günler.